Selam arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu oyunda, bu videomuzda PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ben arkadaşlar şahsen 3G oynuyorum. 3G oynanmasını da tavsiye ediyorum. Ve arkadaşlar şu tetik tuşlarıyla oynuyorum. Tetik tuşları derken şu arkadaşlar, bir dakika biraz ayarlayacağım. Ayarlar biraz kötü. Bozuldu sanırım ayarlar. Evet. Evet arkadaşlar şimdi oldu. Bir kere burada arkadaşlar hileler var. Evet arkadaşlar neyse şu anda oynuyoruz. Arkadaşlar şu tetik tuşları var. L1 R1 tuşları. Oha diyorum, başka bir şey demiyorum abi. Ya arkadaşlar sağ alt tarafa bakarsanız öldüğümde şey diyor, hasar bilgisi yok diyor falan diyor. Filan diyor, bilmiyorum ne satan diyor, me satan diyor. O satana. O satana. Arkadaşlar bilmeyenler için My Summer Car oyunu oynayabilirsiniz. Birazcık donuyor. Arkadaşlar bu arada 3G oynamanız sizin için daha faydalı olacaktır. 3G arkadaşlar daha çok çekiyor dedim. Nazar değdirdim. Evet arkadaşlar bir 100 falan şey yapmış, hasar vermiş adama. Oy satana.
Impressive. Killing spree for the blue team.
Mikrofon takanlar şu anda. Uy. Güzel diyenler varsa. Oy, bunu öldürebilseydim çok güzel olurdu lan. Harbi arkadaşlar. Scar hiç sevmiyorum. Sıkar, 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 bize sıkar. Kime sıkar? Evet arkadaşlar. Hasar bilgisi yok diyor. Neyse arkadaşlar şimdi tekrar gidiyoruz şöyle. O satana.
Bunun burada ne işi var lan? Arkadaşlar birazcık donmalar ve kalkmalar yaşanabilir. Bu arada ben istemeden de kayıt durabilir. O yüzden arkadaşlar biraz özür dilerim. O satana. O satana. O satana.
Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
O satana.
Half of the match is over.
O satana.
In the lead.
O satana. Arkadaşlar ben yakında Kar 98'de aram yok. O satana. Nasıl bir iştir arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar hafızamın olmamasına rağmen 5 arkadaşlar bu arada özür dilerim. Video ben istemeden durabilir. Şurada bir tane affedersiniz ama oç vardı. Şimdi gelir gelmez. Evet arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu arada sosyal medya hesabıma bakmak istiyorsanız ben size şimdi söyleyeyim. Sabri Demir 37 20 21 adlı hesaba bakabilirsiniz arkadaşlar. 267 takipçim var. Arkadaşlar biraz takipçi kasmıştım. Bir 200 300 400 falan olmuştu bir aralar. Takipçi kastım arkadaşlar, hesabı sildim. Ve hesabı takipçi kastım uygulamayı sildiğim için arkadaşlar çok acayip bir şekilde 100-200 takipçi geri gitti. Neden olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. 420 920 falan takipçi vardı. Hepsi geri gitti. Evet arkadaşlar, şimdiki bakalım şarjımızın 43. Şimdi arkadaşlar sanırım bir yerde atacağız. Bu arada 6 dakika sürüyormuş bu maçlar. Yani oyuncuların arkadaşlar bir kere ben birinci şanstan Bayşene'ye açmıştım. Baştan görme açmıştım arkadaşlar. Sadece ben vardım. Ve karşı takım 4 kişiydi. Hepsini yendim arkadaşlar. Birinci şahısta arkadaşlar açtığımızda siz de biliyorsunuz zaten. Çok şey yapılmıyor. Kimse açmıyor arkadaşlar. O yüzden ben de birinci şahıs açmıyorum ama normalde arkadaşlar birinci şahıs oynuyorum. Diyeyim sizlere. The Max, let's go. Bunlar arkadaşlar PUBG Mobile tetik tuşları.
The blue team has scored for the first time.
Abi ölürsem abi nasıl öldürüyorsun? <clears throat> Arkadaşlar birazcık sesimde sıkıntılar yaşandı. Neden olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar yani bir durun artık ya. Harbiden yani bir arka artık durun ya. Bakın arkadaşlar şimdi buradan böyle size arkadaşlar tam öldürmenin kısa yolunu göstereceğim. Şuradan gidiyorsunuz. Bebe ağzını az, tövbe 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 ya. Arkadaşlar yani küfür edersem bunu kesemem ama küfür edersem siz anlayın ki arkadaşlar size etmiyorum yani. Ananın ama ebenin nikahı. Size etmediğimi siz de biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar şurada bir tane oç vardı. Bunu herkes biliyor.
Enemies ahead.
Evet, neyse arkadaşlar siz anladınız onu. Ona yani siz de görüyorsunuz zaten. Ona sövmeyenin ben ta neyse ellerinden öpeyim diyelim. Siz anlayın onu.
Ah, sonunda öldürdük be. Arkadaşlar 200 canı var bütün oyunda herkesin, bilmeyenler şimdi öğrensin diyelim. Ve şuradaki kısa yolu arkadaşlar, bu arada şu tünel gibi bir yer var ya oyunda. İşte oranın girişi bu. Unstoppable, unstoppable, hadi gel. Gel. Tori Devon'lar, hadi gel gel. Arkadaşlar yani birazcık kötü oynamış olabilirim. O açıdan kusura bakmayın. Kayıt ben istemeden biterse de kusura bakmayın. Şu adamı öldüremezsem, ölürsem de kusura bakmayın. Ve kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan gidiyoruz. Hızlıca hızlıca. Bu mal 3 numaranın burada ne işi var? 3 numara benden cesaret alır. Evet arkadaşlar, şuraya kadar izleyip de yuh diyorum arkadaşlar, başka bir şey demiyorum. Şimdi ben de onu alıyorum. Şuradan arkadaşlar şöyle gidelim. Oha diyorum. Başka bir şey demiyorum. Yani benim gibi adam nasıl kaybeder? Altı leş alır. Biraz akıl mantık var arkadaş. Neyse arkadaşlar, bir şey demiyorum. Zaten siz de gördünüz hilelerin. Lan amına kodumun. Burada bir tane adam vardı. Ulan amına koyayım, onu yakalarsam belanı da mumyalarım diyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Şuradan gidelim. Şurada işaret edelim. Evet arkadaşlar. Abu yanalarızın ta neyse. Lüppedi güppedi gubele. Arkadaşlar ben tam maç atmıyorum. Uy, elimde şey varmış lan, taramalı olmayan silah var.
Nasıl ya? Sen ne diyorsun uşağım bana? Sen ne diyorsun ya? Neyse arkadaşlar, son derbeyi vuran bizim takım olacak kesinlikle. Bizim arkadaşlardan bir tehlike mi nedir? O burada. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. 42 olmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi gidelim tekrar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hala bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada hesabı satabilirim. 50 liraya falan. Şu set var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Ben bunu giyiyorum genellikle. Buradan bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Ben bunu giyiyorum. Bir tane gözlük var. Serseri gözlüğü. Bir de gentleman gözlüğü var. Maske var. Bundan var. Bundan var. Ben bunu kullanıyorum. Bir dakika abi. Ben genellikle maskeyi kullanıyorum. Şunun birini parçalayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar. Bir set daha var. Şöyle bunun altına da bir tane pantolon giydiğimizde şunu mesela oluyor. Arkadaşlar bayağı güzel. Bir dakika, şu 2'ye 2 olanların birini parçalayabilirsiniz arkadaşlar. Size öneririm yani parçalamanızı. Şöyle arkadaşlar emoji kralı üstü falan var. Var da var işte arkadaşlar. Şöyle pantolonlar var. Şu kadar ayakkabı var. Şunu parçala. Şunu parçala. Evet arkadaşlar, kask yok. 7 tane şey var. Ha, bu arada bir tane şey var. Kar 98 deseni var. Ne deseniymiş? Çorak topraklar. O desenden var işte. Başka göstereceğim bir şey yok. Şöyle arkadaşlar. Başarım puanları arkadaşlar 89 tane bu başarım puanı var. Şöyle say say bitmiyor arkadaşlar. Şöyle çorba mürettebatı, EBA taksisi, taksi falan. Ünvanım maalesef yok. Şöyle bir canavar kamyon şeyim var bir tane.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum maça tekrar. Hesabı satabilirim. 10 olsun. Bunu önce çıkacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben güncelleme yapmadım. Güncelleme yapsam güzel olurdu. Birinci şansı alıyoruz arkadaşlar. Bunu yapabilenler şey yaptır. İzleyenler arkadaşlar bu videoyu lütfen birinci şahıs alıp da oynasın. Bir kere bile birinci şahıs oynasam benim için çok iyi olacak. Böyle arkadaşlar, isterseniz yarım saat bekleyin, isterseniz 2 saat bekleyin ama arkadaşlar burada faydası yok. İkinci şahıs alın başlayın, çok güzel bir. Bakın arkadaşlar. Demin orada 15 saniye bekletmişti. Bakalım bunda kaç saniye bekletecek. Arkadaşlar 10 saniye bekletiyor. Üçüncü şahıs da hemen başlatıyor arkadaşlar ama diğerine de ay 60 seviye adam var karşımızda. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Ben de zaten tetik tuşlarıyla oynuyorum. Şarj kablosu ve kulaklık kablosu birlikte takalı. Onun haricinde 3G'miz güzel çekiyor. Arkadaşlar 17 dakika olmuş. 17 dakikaya kadar beğenip like atmayanlar yani bir zahmet. Bir zahmet arkadaşlar. Evet sen. Oradaki. Sana diyorum. Arkadaşlar yani bunu izleyip de hile olduğunu anlayamayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Sen bir doktora git. Ya ebesinin tövbe tövbe arkadaşlar ama B'de mi? Bir dakika arkadaşlar, o B'de ise şöyle. Hop, Allah'a şükür be. Allah'a şükür be. Sen hele dayı, sen dayıcım ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Tövbe tövbe ya arkadaşlar. Yani bir zahmet artık ölün diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Killing spree for the blue team!
İyi arkadaşlar, çok güzel oynuyor. Eğimi güzel. Bilmem nesi güzel. Ya da abi.
Ya abi tövbe estağfurullah arkadaşlar yani. Bir zahmet. <laughs> Allah'ım ya. Abicim sen nasıl bir hilesin ya? Sen nasıl bir hilesin ya? Ha arkadaşlar yani 3 3. Gözünü seveyim 3 ya. Bakın şu anda %100 öldürmem lazım mesela. Arkadaşlar 5 kişi dalıyoruz bir adama ya.
Spree for the red team.
Yani bir zahmet abi. Can dolsun arkadaşlar. Reload yapalım mı? Yok, yeni silah. O ölmüş, ben nereye sıkıyorum? Abi bir dakika. Kimse yok burada. Oha diyorum mu ya? Arkadaşlar duvarın arkasına geçmeme rağmen pes. Hile değilse helal olsun. Hile ise de Allah belanı versin diyorum. <laughs> Allah'ım. Yani bunu hileden başka bir tanımı yok. Hile dersin, piş dersin, top dersin, bilmem ne dersin. Başka tanımı yok arkadaşlar yani. Ben de size abi oha diyorum. Başka da
Killing spree for the blue team.
hop. <laughs> Arkadaşlar. Neyse neyse neyse. Küfür yok, küfür yok. Küfür olur mu ya? Küfür. Küfür olmaz. Bir AVM'li var abi şurada.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Şöyle arkadaşlar 21 dakika olmuş. Diyoruz şöyle.
Killing spree for the red team.
<laughs> Allah'ım.
Böyle yerde arkadaşlar çok adam varsa eğer ki.
Half of the match is over.
Oha diyorum ya. Adam beni görmüyor dayı, sen ne biçim teşhis koyuyorsun? Evet arkadaşlar şimdi. Bak aha. Neyse arkadaşlar son bir yerde atacağız. Hemen geliyorum arkadaşlar, ben son bir yerde atıp.